Evet arkadaşlar, soru çözüm saatindeki e, sorularımızdan bir tanesi yine e, veya derste çözdüğümüz sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Sizin isteklerinizden şimdi onları koyuyorum. E, bu soruyu da tekrar etmek isteyen arkadaşlar bakabilirler, izleyebilirler. İlk olarak bizden istediği sevgili arkadaşlar e, dizel ve benzinli oto-, otomobillerin yapılan masrafların birbirine eşit olmasını istiyor. Peki masraf kaç çeşit? İ-, iki çeşit. İlk olarak satışta bir masraf yapılıyor. Sonra da kullanımda bir masraf yapılıyor. Ve bu masrafların eşit olduğu kilometreyi soruyor bize. Tamam mı? Şimdi ilk olarak satıştaki masrafları inceleyelim. Satışta e, dizel on bin lira daha pahalı. Çünkü yüz elliden yüz kırk bini çıkartırsan on bin lira pahalı. O zaman biz e, masrafların eşit yapacağız ya. Demek ki bu dizelin on bin lira pahalılığı kullanımda, kullanımda o on bin lira pahalılık azalacak. Yani bu sefer kullanımda benzinli daha pahalı olacak. Bu aradaki on bin lira pahalılık maliyetini de e, her seferinde kapatacak benzinli otomobil. Yani benzinli otomobilin e, benzin masrafı daha fazla olduğu için bu aradaki on bin lira farkı kapanacak. Peki ama ne kadar sürede kapanacak? Şimdi onu bulmamız lazım. Peki baktığın zaman her yüz kilometrede bin iki yüz yedi yüzden ne kadar fazla? beş yüz fazla. O zaman her yüz kilometrede arkadaşlar beş yüz liralık e, farklı çıkıyor benzin. Her yüz kilometrede beş yüz lira farklı çıkıyor benzin. O yüzden dolayı her yüz kilometrede e, bu on binlik fark kapanacak. Do-, dolayısıyla bakalım kaç tane yüz kilometre lazım bu farkın kapanması için. E, on bini beş yüze bölerim. E, şu farklı bir renk seçeyim. on bini beş yüze böldüğüm zaman arkadaşlar yüzü beşe böl iki yüz. Yani iki yüz tane yüz kilometre olduğu zaman fark kapanıyor. Tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Niye beş yüze böldüm? Çünkü diyorum ki her seferinde beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz benzin kullanım olarak pahalı çıkıyor. E, tamam beş kullanım olarak her se-, her yüz kilometrede beş yüz pahalı çıkıyor benzin. Ama ilk olarak da on bin dizel pahalıydı. İşte on binin bu dizel pahalılığı, e, her seferinde beş yüz, beş yüz azalacak. Ama kaç tane beş yüz azalması lazım? on bini beş yüze böldüğüm zaman iki yüz tane beş yüzlük azalmalar olması lazım. Peki bu iki yüz tane azalma kaç kilometreye denk gelir? E, bir tane beş yüz azalma yüz kilometreye karşılık geliyordu. O yüzden, e, diyeceğim ki her bir azalma yüz kilometreye karşılık geliyor. iki yüz tane azalma olduğu için iki yüzde yüzü çarparım arkadaşlar. Ne yapar? E, iki yüzde yüz kilometreyi çarparım. iki bin, hatta evet, e, iki yüz ile yüz kilometre. Arkadaşlar şunu yanlış yaptık değil mi? yüzü beşe bölünce iki yüz değil yirmi kalır. Evet şurada evet yirmi kalır arkadaşlar. Yani yirmi tane yirmi tane yüz kilometrelik azalma. O zaman yirmi ile yüz kilometreyi çarparsam iki bin kilometre olması lazım ki iki bin kilometre olduğu zaman dizel benzinin maliyetiyle dizelinin maliyeti birbirine eşit oluyor. Yani sorunun şöyle tekrardan tekrardan anlatıyorum. Arkadaşlar anlayanlar zaten anladı. Anlamakta biraz zorluk çeken arkadaşlarıma da şunu söylüyorum. on bin ilk başta on bin ilk başta zaten dizel pahalıydı. Sen kullanımda benzinin pahalı olması lazım ki e, maliyetler eşit olsun. O zaman dizelin fazladan olan on bin lira pahalılığını benzin beş yüz beş yüz yakalıyor. E, kaç tane beş yüz lazım? yirmi tane beş yüz lazım. E, bir tane beş yüz için yüz kilometre lazım. O zaman yirmi tane beş yüz için de yirmi çarpı yüz kilometre lazım. Yani iki bin kilometre lazım arkadaşlar.